Günübirlik Ankara vlog hazırlayacağım. Bizim sanırım bir kameraya ihtiyacımız var.
Topu senin çocuk benim.
Annemlerin apartmanı.
Ben de
Bir yerlere gidip bir şeyler yapmak zorunda değiliz. Bakın belki şarkı kalemler falan vardır orada. Ajandamın buna ihtiyacı var. Benim ajandamın buna ihtiyacı vardı. Selam selam selam. Bizim Ankara yolcusu. İşten birazcık erken çıkıp koyulduk yola. Yoldan birkaç görüntü çekip size günübirlik Ankara vlog hazırlayacağım. Ee, navigasyona göre üç buçuk saatimiz var. Hayırlısı. Bindik bir alamete gidiyoruz. <laughs> Yemek molası vermiş bulunmaktayız.
Molayla giderken veriyoruz.
Dünden yaptığımız börekler kalmıştı. Biz de yolda yeriz de yanımıza aldık. Çünkü kocam bey
Ben hemen acıkırım.
bu kadar yol açıramaz. Annem ona zaten yapıyor yemek. Gittiğinde onu da yiyecek. <laughs> Eminim. Ama bu da yolluk işte. Hem evde kalıp ne olsa çöpe mi gitseydi? Nimet bu nimet. Çöpe atılmaz. Değil mi kocam?
Kesinlikle katılıyorum hayatım.
Ne güzel duruyoruz ha. Dur fotoğraf çekeyim. <laughs> Göbeğine bak.
Hangi göbeğim?
Bizim sanırım bir kameraya ihtiyacımız var.
Ben börek alalım.
Alabilir misin?
Şu an alamam tabii ama sen verirsin.
<laughs> Ateş böceğim misin? Gözyaşımdan duvarlar. Ateş böceğim.
Bitmek bilmez kapkaranlık.
Sen için Yolculuğumuz aynen bu şekilde devam ediyoruz. Bir saatimiz kaldı. Kocanız öğrenciyse arkadaşlar yolculukta da ders dinlersiniz.
Mis gibi sıcacık ekmek.
Ankaralı olmak afiyetle ekmek almak mıdır?
<laughs>
Ne sıcacık ha.
Sen o kadar oldu mu? Bir topuk senin, bir topuk benim.
Annemlerin apartmanının giriş detayı. Mükemmel değil mi? Anneanne evine gelindiyse.
Atamam şu an. İşlemiş. Ee, değişim yapabiliyor muyum? Hiç fark etmez ya.
Açmadın mı zaten?
Biz
Sanırım Ankara vlogumuzdan çok bir verim alamayacağız. Çünkü annemden çorladığım yelekle ben yatıyorum. Powerbank'ine bağlı telefonuyla kocam oynuyor. Ve kardeşcağızım. Biz de şekil. Ankara'ya. Sonuçta aileyi görmeye geldik. İlla bir yerlere gidip bir şeyler yapmak zorunda değiliz.
Yalan, nohut almaya geldi ya.
Bir günübirlik Ankara ziyaretinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Suyumuzu aldık. Alacaklarımızı aldık. Arkaya koyduk. Çıktık yola. Dört buçuk saat sonra inşallah evimizdeyiz. Ankara'ya gelirken böyle bir yer gördük yol kenarında. O yüzden şimdi buraya gireceğiz. Ne olduğunu aşırı merak ettik. Şuradaki kırsa-, kırtasiye Gross aşırı <laughs> dikkatimi çekti. Bakın belki şarkı kalemler falan vardır orada. Bura bayağı metro tarzı bir yer. Kocaman. Yukarıdan çeksene, benim boyum yetmiyor.
Kayda devam ediyor.
Sen çevir etrafı.
Avcı hedefine doğru yaklaşmış.
Ay dağıldım ben burada. Etrafı bir göster bize. Hemen sonra kablo düşmüşüz seçim.
Ana reyona geldik.
Leş gibi video çekebiliriz. Hocam hadi Bak vaktimizden gidiyor. Kırtasiye Gross dendiğinde çok heyecanlanmıştım ama şu kadarcık bir alandan bahsediyormuşuz. Küçük gözüküyor dediğim yerden asla boş çıkmamam peki. Kocam Bey, teşekkürler.
Mutluluk. <laughs>
Kırtasiye benim zaafım arkadaşlar. Gel fişte gösterelim bakayım ne kadar harcamışız.
altı yüz lira.
Total şöyle ama çok ucuzdu. Ben size eve gidince çok mutluyum artık fosforlu kalemim var hem de soft renklerde. Boya kalemim de var. Ajandam için önemli bir detaydı. Tek tek fiyatlarını söyleyeceğim. Bir arabaya binelim. Şimdi eve gidince eve gidince unutursam ne? Hemen dedim çekeyim. Işığın artık kusuruna bakmayacağız canım. Şimdi öncelikle şöyle bir pötükare masa örtüsü aldım. Biz bunu piknik örtüsü olarak da kullanırız. Gönül isterdi ki sarısını bulayım ama bulamadım. Ama yeşil de çok tatlı. Ee, bu iki yüz liraydı. Sonra şu. Tabii ki Sharpie, Stabilo onları isterdim ama renkleri gayet güzel. Şöyle. Bu doksan beş liraydı. Boya kalemi. Bizim oraya baktığımda hep böyle yüz elli iki yüz küsürler falandı boyalar. Bu altmış liraydı. Ben de aldım. Çünkü ajandamın buna ihtiyacı var. Benim ajandamın buna ihtiyacı vardı. Şöyle mavi kalemler aldım. Şöyle yazımını hemen gösteriyorum. Gayet güzel. İnce. Böyle uçları severim. Şu da kocaman stick yapıştırıcı. Ben buna Pritt diyorum ama Pritt markaymış normalde. Ben bunların hepsini Pritt diyordum. Neyse bu da otuz beş liraydı. Almasa mıydım? Yazık olurdu. Ve tabii ki <laughs> sıcak çekirdeğimiz var. Hadi bize iyi yolculuklar. Bye. Teşekkür ederim.
La D suena D, dedo, dedo, la D suena D, la E suena E, la E suena E, estrella, estrella, la E suena E, la F suena F, la F suena F, foco, foco, la F suena.
Yoldayken de ders çalışmıyoruz diyemeyiz. Böyle böyle İspanyolca da öğrenmeye başlayacağım herhalde. Nasip.
Llamamos.
Nos llamamos
Nos llamamos.
Erkan y Mahmut.
Hı hı.
Nosotros nos llamamos. Bir de sadece İspanya'da kullanılan vosotros, sizler ama samimi sizler. Vosotros os llamáis.
Dur bakma bana öyle, içime.